Hepinize yeni içerikten sevgiler, selamlar arkadaşlar. Yeni bir içerikte karşınızdayım. Bugün de yanımda görmüş olduğunuz ekipmanımız. Bayağıdır size bahsediyordum bununla ilgili bir video çekeceğimi ama bugüne nasipmiş. Yanımızda OĞUZYİĞİT marka KT-5000 Pro modeli bir asistan kepçemiz var. Bugün sizlere bunun tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun videomuza geçelim arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, bugünkü videomuzda biraz önce de söylediğim gibi bu asistan kepçenin incelemesini gerçekleştireceğiz. Özellikleri o kadar çok ki aklımda tutamam diye kağıtlara notlarımı aldım. Kağıt üzerinden ilerleme sağlayacağım. Şimdi şöyle genel geçer bir özelliklerini size anlatacağım. Daha sonra da kendi edindiğim tecrübelere göre eleştireceğim yönleri var. Güzel bulduğum yönleri var. Bunları da sizinle paylaşıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu kepçemizin kaldırma kapasitesi 5 metre. Yani bu kepçe yerden yüksekliği kaldırdığınız zaman 5 metreye ulaşıyor. Fakat boşaltma olarak bunu söylemek gerekirse boşaltma kapasitesi de 4 metre. Yani arada 1 metre bu kovanın eğiminden dolayı bir düşme oluyor. Kepçe ile kamyona dahi çok rahat yüklemeler yapabilirsiniz. Arkadaşlar toplam bu ürünün uzunluğu, kovayı da uzattığınız zaman, kovanın bomunu da uzattığınız zaman 2 metreye ulaşıyor kovayla birlikte. Toplam genişliğimiz 175 santim. Yani kovanın genişliği olmuş oluyor bu. Çünkü ürünün en geniş kısmı kovası. Kovayı da 175 santim olarak tercih ettim. 150 olarak da tercih edebilirsiniz ama ben fazla ürün alsın diye, hani biraz daha kapasitesi yüksek olsun diyerekten bunu bu şekilde tercih etmiştim. İyi ki de böyle yapmışım. Çünkü size zamandan ve yakıttan tasarruf sağlıyor. Yani bunu kullanımda fark ediyorsunuz. 25 santim hani çok farklı boyutlara taşır mı sizi diyecek olursanız, yani yeri geliyor çok büyük fark atıyor açıkçası. O yüzden imkanınız varsa ve almayı düşünürseniz 175 santim olan kovaları tercih edin. Toplam yüksekliğimiz 2.45. Yerden yüksekliğimiz 2.45. Toplam ağırlığımız 600 kilo. Hidrolik çıkışları 6 tane çıkışı var. Niye derseniz çünkü 2 tanesi buna geliyor. 2 tanesi indirip kaldırmaya geliyor. 2 tanesi de çene açmaya geliyor. Çünkü bu açılır az bir kova. Ben o şekilde tercih ettim. Bununla aynı JCB kepçelerde olduğu gibi her işi yapabiliyorsunuz. Sadece arkasındaki kazma kovasıyla yapabileceğiniz işleri bununla yapamazsınız. Ama bunun haricinde kıstırma şeklinde yükleme ve boşaltma yapabilirsiniz. O yüzden çok işlevsel bir ürün. Eğer imkanınız varsa 175 santim olanını ve açılır ağzı olanını alırsanız çok rahat edersiniz ve size çok kolaylık sağlayacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Bu kepçenin kaldırma kapasitesi 1 ton, 1000 kilogram olarak içine ne yüklerseniz rahat bir şekilde kaldırıp yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Tam 12 tane ataşman takabiliyorsunuz. Birebir bununla uyumlu. Siz şaseyi aldığınız zaman bundan, yani buraya takabileceğiniz kova 12 çeşit kovası var ve bunlara birebir uyumlu. Firma ile iletişime geçtiğiniz zaman benim bu kepçemden var, işte bana şu ataşmandan lazım dediğiniz zaman size her konuda size sağlayabileceği bir kova çeşidi var. Şimdi onları sayacağım size. Pancar kovası var. Normal düz. Bir de asansörlü var. Asansörlü ne diyecek olursanız, şimdi bu kepçe böyle döküyor. O içerisinden aşırma sistemiyle yaptığı için daha yükseğe yükleyebilirsiniz onunla. Pancar genellikle tıra ve kamyona yüklendiği için yükseklik gerektirecek bir malzeme istiyor, ekipman istiyor. Bu manada da asansörlü tip alırsanız size daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Üzerinde görmüş olduğunuz bu açılır kova. Bunu da takabiliyorsunuz birebir, zaten üzerinde takılı gördüğünüz üzere. Slash kovası üstten avuçlamalı olarak üretmişler. Ekstra olarak benim de almayı düşündüğüm taş kovası var arkadaşlar. O da tabi ızgaralı bir tip. Daha önceki videolarda ben bir taş atma videosunu da paylaşmıştım. Ekim öncesi hazırlık olarak. Bunu da size kartlar kısmına bırakırım. O ürüne çok benziyor. Onu biz direkt traktöre takıyorduk. Bu kovayı da direkt kepçenin arkasına takıp bu ekipmanla daha işlevsel bir şekilde çalışabilirsiniz. Çünkü traktörün kollarına taktığınız zaman her yere boşaltamıyordunuz rahat bir şekilde. Ama bunun öyle değil. İster rama, ister kamyona, ister götürüp tarlanın sınırına bir yerisine rahat bir şekilde boşaltma yapabilirsiniz. Tomruk yükleme, Rulo balya yükleme, kare balya yükleme, big bag çuval kaldırma. Yani bu da büyük çuvallar. Bununla genellikle gübre, tohum tarzı şeyler geliyor arkadaşlar. Kullanmıyoruz ama bu tarz büyük işletmelerde kullananlar var. Bunlara da yardımcı bir ekipman olarak almayı düşünebilirsiniz. Palet yükleyici, yani bir nevi forklift ağzı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Tahıl kovası, asansörlü tahıl kovası. Bunlarla birlikte toplam 12 adet bu kepçeye uyumlu kova tarzı ataşman kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım. Şurada görmüş olduğunuz kısma demir tekerlek üretmişler. Bunu buraya takıyorsunuz. Karşıda da aynı şekilde var. İki tane tekerlek aldığınız müddetçe bu yerde gezip özellikle forklift ağzında size çok faydalı olabilir. Bu teker üzerinde bunu çalıştırabilirsiniz. Ekipman kollarını indirdiğiniz sürece bu buraya bağlayacağınız tekerler üzerinde çalışabilirsiniz. Bu da sizin traktörünüzün önünü kaldırmasını engelleyecektir ve aynı zamanda traktörünüze ekstra bir yük binmeyecektir. Yeri geliyor çünkü bunun bomu bayağı uzadığı için bu da tabii traktörünüz kısa ise, yani sallı değilse, özellikle tek çekerse zaten önünü kaldırma yapacaktır. Ama bu tekerleri alarak bunun önüne geçmiş olursunuz. Bunu da ekstra belirteyim. Bu da bir opsiyon arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, takabileceğimiz, bununla uyumlu olarak alabileceğimiz ekipmanlardan, opsiyonlardan bahsettim. Onun haricinde bu kepçenin güçlü yanlarından bahsedeceğim. Daha sonra da kendi kullandığımda gördüğüm, eleştireceğim kısımlar var. Onlardan bahsedeceğim size. Dilerseniz şöyle güçlü yanlarından bahsedelim. 4 metre boşaltma yüksekliği var demiştik. Gerçekten böyle asistan kepçeler için güzel bir özellik. Kamyona bile yükleme yapabilirsiniz. Hani bu belki tıra yükleyemezsiniz. Belki traktörün aşağıda kalacağı kısımlarda yükleyeceğiniz kamyonun yüksek kısımlarda kalacağı yerlerde bunu yapamazsınız belki ama böyle düz bir alanda güzel bir denge sağladığınız bir yerde rahat bir şekilde kamyona da yükleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Denedim mi? Denemedim ama tahmin ediyorum. Çünkü 4 metre yükseklik az değil. Arkadaşlar bu kepçede terazi sistemi var. Nedir bu terazi sistemi derseniz burada görmüş olduğunuz iki tane parça var. Şimdi siz bomu kaldırdığınız zaman normal şartlarda bu kepçenin ağzı böyle eğilir. Yani siz kaldırdıkça onun ağzı eğilir. Ya dökülme yapar ya da yapmasa bile ağzı eğilir yani. Büyük ihtimalle ağzındaki içindeki şey de döküme yapar yani. Ama bu kepçede öyle bir şey yok. Şimdi siz bomu kaldırdığınız zaman kepçenin ağzı da aynı şekilde onunla beraber kalkıyor. Buradaki bu mekanizma kovanın dengede durmasını, yani siz ayarladınız, tam kaldırdınız, bu şekilde ayarladınız. Tam bu şekilde iner, bu şekilde kalkar. Buradaki mekanizma bunu sağlıyor. Gerçekten bu da çok güzel düşünülmüş ve güzel bir özellik. Bundan da bahsetmeden edemezdik. Güçlü yanlarından birisi de bu şekilde. Hidrolik silindirlerden bahsedelim. Hidrolik silindirler dediğimiz bu hidrolikler. Bomu kaldırmak için olan iki tane var sağda ve solda. Aynı zamanda bu bomu dengeli bir şekilde kaldırıyor ve iki tane olması da bir tona kadar size kapasite sağlamış oluyor.
Burada görmüş olduğunuz da aynı şekilde tekli ama bir tona kadar kaldırma kapasitesine sahip. Bununla da rahat bir şekilde bir ton yükü ben kaldırdım, indirdim. Hiç bir sıkıntı olmadan gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Onu da gözlemledim. Bunu da size rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bu kepçenin şase yapısı tamamen OĞUZYİĞİT markasına ait patentli bir ürün. Sağlam ve güçlü bir yapıya sahip. Hani buradaki profiller öyle uydurma profiller değil. Gerçekten kalın, güzel. Özellikle şu uçlarını falan kapatmışlar. İşte içerisine bir şey girmesin. Hani daha sağlam olsun diye. Gerçekten işlevsellik bakımından güzel ürün. Özellikle pistonlardan sonra en önemli ve en güzel kısmı şasesi. Bu da OĞUZYİĞİT tarım aletlerinin kendine özgü bir tasarımı olmuş oluyor. Arkadaşlar 75 ve 140 beygir traktörler için uygun deniliyor sitesinde. Bu beygir aralığında traktörünüz varsa bunu alıp kullanabilirsiniz. Özellikle şunu da söyleyeyim, bahsettim ama biraz önce altı çıkışı var diye. Şimdi mesela siz bu ataşmanı değil de normal açılır kapanır çeneli değil de normal sabit tercih etseydiniz 4 çıkışlı traktörünüz olsaydı yetiyordu. Ama şimdi bu şekilde bir ekipman aldıysanız, yani açılır ağızlı bir kova ekipmanı temin etmişseniz bu ürünle birlikte burada da piston olduğu için burada da 2 çıkış oluyor. Yani 6 çıkışınızın traktörünün karşılaması gerekiyor. Benim traktörümde 6 çıkış yoktu. 4 çıkış vardı. Ben ikisini orta kola bağlıyorum. İkisini de bir çoğaltıcı aldım. Traktörümde hala hazırdaki orijinal olan 4 çıkışın ikisini de orta kol takılı. İkisine de bu çoğaltıcıya giriş çıkış olarak aldım ve çoğaltıcıya götürdüm. Çoğaltıcıdan da çıkışlarını aldım ve kepçenin 6 tane olan çıkışına bağladım. Şimdi bu ürünü almak zorundaydım. Bunu da aldıktan sonra 3 kol 6 çıkış olarak traktörün çıkışlarını çoğaltmış oldum ve bu kepçeyi her özelliğini kullanabiliyorum. Çenesini açabiliyorum, bomunu uzatabiliyorum, boşaltma yapabiliyorum, indir kaldır yapabiliyorum. Her şeyi aktif bir şekilde çalışıyoruz. 4 çıkış çalışmış olsaydım orta kolu iptal edecektim sabitleyip. Ayrıca bu çeneyi kullanamayacaktım. Bunu da denedim o jack çoğaltıcıyı almadan önce. Bu da gerçekten çok basit oluyor ve bunu boşuna almışım gibi bir şey oluyor. O yüzden mecburen ekstra olarak onu da almış oldum. Bunu da firmadan temin edebilirsiniz. O şekilde tercihinizi kullanabilirsiniz. Ben farklı bir markanın farklı bir ürününü aldım. Şu şekilde size göstereyim yakından. Ya bunlar biraz hızlı ve basit yapıldı. O yüzden şimdi traktör içerisinden kabinin camının arasından falan geçiyor. Şu an cam kapanmıyor. Camın arasından falan geçiyor ama biz bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Kabinin altında boşluğumuz var. Kabin içinde duruyor kumanda kolu. Şimdi onu da göstereceğim size. Buradan aşağı geçiyor. Aşağıdan şöyle gelip şuradan yukarıya çıkarmayı düşünüyorum. Yani kabinin içerisinde boru olmasını istemiyorum. Biraz aceleye geldiği için mecbur bu şekilde yaptık. İş almıştım. Çeneyi de kullanmam gerekiyordu. O yüzden bu şekilde bir basit bir şey yaptık ama görmüş olduğunuz üzere şu an 6 tane çıkışımızın hepsi aktif. Şimdi traktörümüzün içinden size kumanda kolunu da göstereyim arkadaşlar, çoğaltıcımızı.
O da bu şekilde. 3 kol, 6 çıkış, 6 tane hareket yaptırabiliyoruz yani. Pistonlarımızda hem itiş hem basış olduğu için bir pistona 2 tane boru gittiği için 6 tane çıkış gerekiyor. Şimdi kepçeyi size nasıl çalışıyor bunu göstermedim. Bunu göstereceğim fakat önce eleştireceğim yönler var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Daha sonra kepçeyle şöyle ne hareketler yapabiliyoruz, bunları size farklı açılardan göstereceğim ki hani ne iş yapabilir bu kepçe, onun hakkında da bir iyi kötü bir kafanızda bir şeyler canlansın arkadaşlar. Birinci eleştirimi getiriyorum. Şu ve karşıdaki gördüğünüz üzere kovayı tutan iki tane kol. Arkadaşlar şimdi siz bunu tam böyle kaldırdığınız zaman bunlar kovadan daha alçakta kalıyor. Kovayı tam kaldırıp bir şey yüklemeye çalışırsanız bu sefer ne oluyor? Bunlar yere sürtüyor. Şu taraflarından görüyorsunuz. Bakın şuraları küflendi zaten. Bunlar yere sürtüyor illaki. Bunlar her zaman düz yerde bir şey yüklemiyoruz. Ben mesela toprak yükledim. Taşlı bir alanda çalıştım. Yani bu birkaç kere taşa takıldı. Zamanla bir yerlere eğip bükme yapabilir. Bu doğru bir eleştiri ve firmanın bence bunu bir değerlendirmesini isterim açıkçası. Getireceğim ikinci bir eleştiri. Ağzı görüyorsunuz. Ağzımız düz. Şurada görün. Bakın ağzımız düz. Bunlarda tırnak yok. Biliyorsunuz kepçenin ağızlarında diş olur. Bu kepçenin ağzı düz geldi bana. Bence bu delikleri açılıp üzerine takılmasa bile deliklerinin açılıp standart bir şekilde bence bu üzerine deliklerinin delinip bunlar da standart hale gelmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü her yeri düz ağızla kabartmamız mümkün değil. Çok sert yerler oluyor mesela, bununla kabarmıyor. Sıyırma yapmamız gereken yerlerde çeneyi açıp sıyırma yapıyoruz ama bazen öyle bir oluyor ki kepçe dozer çinlemiş veya yıllardır işlem görmemiş alanlarda, çok sert yerlerde her zaman bu ağızla kazım yapamıyoruz. Şimdi ben bunu ekstra almam gerekecek mesela. Bir de şöyle bir şey var. Aldığım zaman bunun üzerine takamayacağım çünkü üzerinde delikleri yok. Bence bu delikler ve üzerine takılmadan yollansa bile kepçenin içerisine konulması gereken dişler mutlaka standart hale gelmeli. Ayrıyeten teker opsiyon demiştim. Bence böyle güzel bir üründe üzerine fiyatı eklenip bu tekerler de bence standart hale gelmeli. Niye derseniz biraz önce de belirttiğim üzere çok fazla traktörü rahatlatacak ve kepçeye daha güzel çalışmasına olanak sağlayacak bir ürün olduğu için bence tekerleklerin de standart hale getirilmesi gerekir. Çünkü bunların ben fiyatlarını sordum. Şimdi söylemeyeceğim ama yani ekstra bir maliyet. Ama şimdi kepçeyi alırken ben bu standart olsaydı ve kepçeyi ben atıyorum 100 bin liraya aldım diyelim. Bana 110 bin lira denseydi o zaman alırken koymazdı açıkçası. Bir diğer eleştiri. Şimdi arkadaşlar ben bunu buraya hortumlara göre ayarlayaraktan yaptım şu sistemi. Ama benim standart traktörüme uyumlu olsaydı, yani 6 tane çıkışım traktörde olsaydı ben bunu yapmayacaktım. Onu böyle varsayarsak bu hortumlar çok kısa. Bence bu hortumların da biraz uzun olması gerekir. Çünkü hepsi aşağı yukarı standart boy ve bence kısa. Yani çünkü şöyle traktörün kolları kalkıyor iniyor. İleri geriye yatıyor. Görmezseniz, dikkat etmezseniz belki problem yaratabilir. Bunların da bence bir tık uzun olması firma için artı olur diye düşünüyorum. Onun haricinde Benim buraya getirebileceğim bir eleştiri yok. Gerçekten üründen memnunum. Ürünü çok kez kullandım. Çok iş yaptım. Özellikle bu hafta gerçekten buna çok güzel işler geldi ve çok güzel paralar kazandım. Allah bereket versin. Ürünü iyi ki almışım. Benim hayvanım yok. Ben sadece bunu piyasada çalışayım diye para bağladım bu ürüne. Parasını bu sene çıkarır mı? Tabii ki çıkarmaz ama önemli değil. Ben biraz da bu ürünü alırken açıkçası zevkini aldım. Param çok muydu? Değildi ama bir hayalim vardı. Onu gerçekleştirdim. Oğuz Yiğit özellikle asistan kepçede almak istediğim bir üründü. YouTube'da falan böyle paylaşıyorlardı. İzliyordum, imreniyordum. Allah bana nasip eder mi diyordum. Çok şükür nasip oldu. Geçen sene ben bunu aldım. Hatta dün itibariyle de borcunu tamamen kapattık arkadaşlar. O şekilde de bunu almak bize nasip oldu. Şimdi havada kararmak üzere şöyle size hareketlerini de bir göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle hidrolik kolumuzu kaldırıyorum. Şimdi şöyle bir normal seviyesine getireyim size, toplayayım şöyle. Şimdi bu şekilde yol konumu. Kepçeyi katlayıp rahat bir şekilde her yere girip çıkabilirsiniz. Şimdi çalışırken neler yapıyoruz? Çenesini açabiliriz. Tamamen dümdüz oluyor. Çenesini kapatalım. Bir şey yükledik diyelim. Sıkıştırdık. Daha sonra kaldırma kapasitesini kontrol edelim. Bakalım. Tam kapasite kaldıracağım arkadaşlar siz görün diye. İnşallah kadraja girer. Şu an tam kapasite kalktı. Boşaltma yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere gerçekten içerisinde hiçbir şey kalmayacak şekilde boşaltma sistemi var. Bu yönden çok güzel. Özellikle bunu orta koldan da ittirebilirsiniz daha. Veya çekebilirsiniz. Çektiğinizde de daha fazla kalkmış olur. Onu da bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi indirelim. Yani böyle gayet güzel oyuncak gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunda normal JCB kepçenin önüne ne yapılıyorsa aynı şekilde siz de bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde yükleme yapabilirsiniz. Sıkıştırma yapabilirsiniz. Mesela bir ağaç, bir taş. Bunu böyle sıkıştırıp tutup atabilirsiniz. Düzleme yapabilirsiniz. Böyle geri geri gittiğinizde bu pozisyonda. Şöyle göstereyim mesela.
Bakın şu şekilde gittiğiniz zaman çok güzel düzleme yapılabiliyor mesela. Ben bunları denedim hep, kullandım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde de düzleme yapılabiliyor. Yine bu tarafta şu şekilde gittiğiniz zaman ileri ileri düzleme yapabiliyorsunuz. Önde yine böyle bıçak gibi bir şey var. Gayet güzel, düzgün yapılmış. Bunu kullanabiliyorsunuz. Direkt çene açmadan yükleme boşaltma yapabilirsiniz. Yine bu şekilde toplayıp gidebilirsiniz. Bu şekilde sirkeleme de yapabilirsiniz. Hani bazen çamur oluyor, bilmem ne oluyor. Gayet güzel titretiyor. Tabi bu kepçeyle alakalı değil, hidrolik sistemle alakalı ama yani normal JCB kepçelerin önüyle dediğim gibi ne yapılıyorsa bunda da aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu manada gerçekten güzel bir ürün olmuş. Bu şekilde indirip şöyle ağzını düzleyip geri geri yükleme yapabilirsiniz. Düzleme yapabilirsiniz. Her şey imkanı var. Şimdi size bir de şöyle açık halini göstereyim. Hava da karardı zaten, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şu da çok güzel bir detay ya. Böyle tomruk mu falan tutturmaya kıskaç gibi. Zaten burası çene kapanıyor biliyorsunuz. Gördünüz az önce. Gerçekten o da güzel düşünülmüş. Şunları da göstereyim. Bunlar da güzel ve güçlü yönlerinden bence. İçine güçlendirme yapılmış. Gayet güzel. Burada da grader bıçağı gibi düzleme yapabileceğiniz, küreme yapabileceğiniz, kabartma yapabileceğiniz şekilde çene yapısı var. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere tam açılmış bir halde çenesi. Şurası görmüş olduğunuz gibi zaten grader bıçağı gibi kalıyor arkadaşlar. O şekilde de bir yapısı var. Evet değerli takipçiler, bu videoda bu kadardı. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımıza artık yeni özellikler geldi. İş ortağı programına kabul edildik. Bunun içinde ekstra olarak bize özellikler açıldı arkadaşlar. Nedir bu özellikler diyecek olursanız biraz da onlardan bahsedeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Hype puanı açıldı arkadaşlar. Hype puanı verebilirsiniz. Bu ücretsiz. Süper teşekkür var. Bu ücretli bir özellik. Bu şekilde bir teşekkür satın alıp yorumunuzu üst kısımda görünmesini sağlayarak bana da ekstra olarak destek olmuş olabilirsiniz. Ekstra bir özellik daha var. Katıl butonu aktif oldu artık. Katıl butonuna tıklayarak da Zaman zaman bu üyelerimiz çoğaldıkça artık üyelere özel videolar da çekmeye başlayacağım. Daha detaylı, daha farklı içerikler yapacağız. Bu şekildeki içeriklerimizi görmek için de katıl butonuna tıklayıp kanalımıza katılmanız gerekiyor. Daha henüz çok bir katıl abonemiz yok. Bu da ücretli olduğu için bu şekilde de bana destek olursanız ekstra mutlu olurum ve sevinirim arkadaşlar. OĞUZYİĞİT KT-5000 modelinin sizlere detaylı bir anlatımını yapmaya çalıştım. Dilimin döndüğünce. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere rehber niteliğinde video olmuştur ve yararlı olmuşumdur arkadaşlar. Günü de sizinle beraber batırmanın mutluluğuyla hepiniz hoşça kalın. Diğer içeriklerde görüşene dek hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.